Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle neden böyle bir şey yapmayı tercih ettiğimden bahsedeyim. Ee, insanların artık tüketim alışkanlıklarından ben sıkıldım. <laughs> İnsanlar belki hoşlarına gidiyor ve devam ediyorlar ama her şeyin yapılabilir olduğunu, daha doğrusu mümkün ölçüde yapılabilir olduğunu kanıtlamak için böyle bir kanal açmaya karar verdim. Benim amacım tüketim alışkanlıklarını mümkün olduğunca değiştirmek. Öncelikli hedefim çocukların alışkanlıklarını değiştirmek. Kolaya kaçtığımız ama aslında evde çok rahatlıkla hazırlayacağımız ve uzun süre tüketebileceğimiz ürünleri sizlere göstermek. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuzdur ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Belki size yardımcı olur. En azından bunun ne kadar kolay olduğunu, mutfağın korkulacak bir yer değil, gayet de kısa sürede harikalar yaratılabilecek bir yer olduğunu görebilirsiniz. Siz de içinde ne olduğunu bilmediğiniz ama bir şekilde zamandan tasarruf etmek için kullandığınız hazır gıdaları değil de kendiniz yapmayı tercih edebilirsiniz.